Arkadaşlar Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben sadece bugün sizlerle şu gördüğünüz arabaları açacağım. Şöyle bir ortam yaptım. Şöyle bir ortam yaptım güzel bir şekilde. İnşallah güzel olduğunu belirtirsiniz. Gördüğünüz gibi ışık yaptım. Arka plan yapmak için. Ablam odasından çekiyorum. Kameramın odasından çekiyorum. Tabii ki de şeyden çıkıyoruz. Birinci arabamız 69 Alfa Romeo 33 Stradale diye bir arabamız. Açalım. Serimizi söylemedik. Serimizin adı Exotic Envy diye bir araba şeyinden, serisinden iyice bir şekilde yırtalım. Tanrım bana güç ver. Şimdi yırttık böyle şeyleri. Evet. Enteresan böyle bir şey çıktı arabada. Şimdi bakalım arabamız iyice gidiyor mu? Evet, arabamız gidiyor. Arabamızı inceliyoruz. Şurada işte 33 logosu var. Camdan logoları var. Şurada stop detayları var. Burada 33 detayı var. İç detay gözüküyor mu bakayım? İç detay da gözüküyor. Yanlarına var. Şuralarında bir şey var. Motorları var. Alttan Alfa Romeo var. Hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın. Buradaki arabamızı buraya koyalım. Şimdi açacağımız araba Koenigsegg açmadan önce ben Bugatti açacağım. 60 1994 Bugatti BB110, bunu açalım. Yine ay kusura bakmayın dostlar. Aynı seriden. Güzel bir seriden açmaya çalışıyorum. Arabayı da inşallah parçalamadan da alırız. Böyle kutu açılımlarının gelmesini istiyorsanız şimdiden bana like atabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Güzel bir şekilde. Durun şöyle bir kalem alayım. Arabaya bir kalemle çizik atayım. Araba inşallah çizilmemiştir.
Benim hiç böyle Bugatti'm yoktu. Almak istedim böyle bir şey. Şöyle paketi de yırtmadan atalım, zaten çöpe atacağız. Ablamın kalemini de yapalım. Arabaya bakalım bir şey olmuş mu? Yok, arabaya bir şey olmamış. Bu araba acayip şekilde şey. Arabamız 94 Bugatti BB110. İşte mavi renginde spoilerı var. Şurada işte cam detayları var. Burada işte Bugatti logosu var. Şöyle bir tekerlekleri var. Bayağı bir ağır araba. Sonra arkada plakası var işte. Yanında stop detayları var. Önde şeylerimiz var. İçi gözüküyor işte. Arkadan motorlu. Bakalım gidiyor mu? Ah, hassas. Şey olmuş. Pörtlemiş araba. Tamam, yaptım. Evet, ikinci arabamız da böyleydi. Şimdi üçüncü arabamıza geçelim. Durun arkadaşlar. Durun. Size bir şey göstereceğim. Şu ben şunu ve şunu aldıktan sonra serimiz tamamlanacak. Şu üç arabayı aldım sadece. Şimdi açacağım araba. Koenigsegg Agera R. Need for Speed filminden bildiğiniz bir araba. Kendisi bir Koenigsegg dostlar. Açalım. Açtık ve arabayı çıkartıyoruz. İnşallah bir şey yoktur arabada. Bu da işte Koenigsegg detayı var işte. Farlarımız var. Burada işte detaylarımız var. Arkada stop detaylarımız var. Tam işte Need for Speed serisindeki şey sahne oldu şimdi. <laughs> Arkadan çarpıyor. Bu araba böyle buf yapıyor. Takla atıyor öyle. Takla açıyor. Takla atıyor böyle. Evet dostlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arabalar.
Arkası plastik, önde işte camlarımız var. <laughs> Bir şey canlandırmak istiyorum. İnşallah olur mu bakalım. Şöyle bir kameraya aldık. Ya, ışığı yaktım. Evet, şöyle arabayı alalım. Şimdi bu araba buna çarptı ve bu araba takla attı böyle. Pa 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 diye böyle kaza yaptı. Şu gördüğünüz 3 tane araba çok güzel bir araba. Ama bu birinci serideki arabadan. Birinci arabadan. Ben bunları aldım, pişman mıyım? Yok, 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 pişman değilim. 6 dakikalık video oldu, kusura bakmayın. Çünkü ben böyle videolar 6 dakikalık video çekmek istiyordum. Biliyorsunuz benim bilgisayarıma virüs girdi galiba. Ve bilgisayarıma virüs girdiği için edit yapmak istiyorum. O yüzden edit yapacağım için görürsünüz bilgisayarı. Şu anda kameraman odasından çekiyorum. Gördüğünüz gibi dostlar. Bir dahakinde oyun videoları gelecek. Bir dahakinde Marvel Spider-Man Miles Morales'in videosu gelecek. 7 dakikalık video oldu, kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun. 3 tane araba çektik. Bu seriyi tam tamamlayacağım ben. Tamamladıktan sonra da öyle bir şekilde çekeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.